Doğrudan kaleye nefis bir gol. Emirhan'ı. Emirhan gitti Lütfü'nün üzerine. Derinlemesine bitirici bir pas. Ahmet. Ahmet Veli. Uzaklaştıramadı topu. Mustafa gol! Mustafa. Emirhan. Döndü Emirhan. Sokuldu. Uzaktan efsane bir gol. Hemen kullanıldı. Emirhan savunma arkasında. Veli'den sıyrılma çabası. Emirhan dokundu. Erhan Kadir. Emirhan penaltıyı da kaçırmıyor. dört bir yaptı. Onur sıyrıldı, sokuldu. Ayak dışıyla topu ağlara gönderiyor, beş bir. Onur. Emirhan geldi plasesi. Üst üste goller. Şimdi terse Emirhan çekti soluna. Emirhan kendisinin dördüncü topu. Emirhan bir plase, nefis bir gol daha geliyor. Şova.